Çeviriyoruz. Basın toplantısı başlıyor. Teknik direktörümüz Domènec Torrent ve Iñaki Peña ile.
Teknik Direktörümüz Domènec Torrent'le devam edeceğiz. Ali Naci.
Hola Iñaki, buenas tardes.
Merhaba, iyi günler. Barça T V'den. Nasıl şah yani şahsi olarak nasıl görüyorsun bu maçı?
Com afrontes tu
Yani kişisel olarak nasıl görüyorsun bu mücadeleyi? Yani bizim için çok özel bir rakip. Yani zam- şu ana kadarki götürdüğüm, geçirdiğim zamanlar içerisinde <clears throat> yani bize bu şekilde çıktı. Yani zor bir kuraydı. Yarın bütün gücümüzü kullanacağız. Çok büyük bir maç bizim için. Ee, bunu canlı götürmemiz lazım. İyi bir sonuç almamız lazım.
Ee, Barcelona altyapısından yetişmiş bir kalecisin. Ee, bir buçuk aydır Galatasaray'da forma giyiyorsun ve beş maça çıktın. Yarın e, Barcelona'ya karşı forma giyeceksin. Neler hissediyorsun? Ve şu ana kadarki Galatasaray performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Yani şu an itibariyle zannedersem e, şahsi olarak e, yani iyileşiyorum, iyi, iyi bir yoldayım. E, bizler oyuncu olarak her zaman e, aşmaya çalışıyoruz içimiz, e, içinde bulunduğumuz durumu. E, şahsi olarak iyi bir yolda olduğumu düşünüyorum. Daha fazla dakika almaya çalışıyorum her zaman. E, tabii ki benim için e, değişik duygular ama e, elimden geleni yapacağım tabii ki. E, Iñaki için Xavi'nin dediğine göre seni deva seni takip ediyor. Xavi devamlı kaleci olarak gelecek e, sezonda dönmeni de istiyorlar. Tabii ki böyle bir beklenti var. E, senin amacın da e, tabii ki gelecek sezonda yine dönmek Barcelona, öyle bir şey düşünüyor musun?
Eh, mi contrato eh, es con el Barça, que el día treinta de junio pues tengo que, que volver al club. Pero yo ahora mismo estoy centrado en el Galatasaray, en lo que tengo que hacer para, para rendir para este club. Y bueno, que haya dicho eso Xavi, pues la verdad que, que es un orgullo y una felicidad para mí, pero como te he dicho, yo estoy centrado en, en lo que tengo que hacer con el Galatasaray y luego pues lo que tenga que ser este verano será.
Diyorum. Ee, Xavi bugünkü basın toplantısında teknik direktör Xavi, e, Iñaki'nin gelişimini dikkatli izliyoruz. Çok iyi işler çıkarıyor Galatasaray'da. Ee, yeni sezonda da güçlü bir şekilde aramıza dönmesini bekliyoruz şeklinde bir yorumu vardı. Ee, Galatasaray'daki geleceği için neler söyler bu açıdan e, Xavi'nin sözleriyle birlikte?
E, bütün herkes e, sonuçları e, bekliyorlar, bakıyorlar. E, Barcelona'yı takip ediyor herkes. E, sonuçta e, Xavi'nin e, devamlı bir gelişme içerisinde. E, kötü zamanda geldi tabii ki ama e, tabii ki yapmamız gereken bilincindeyiz. Ne yapacağımızı biliyoruz. E, büyük bir e, Türkiye'nin en büyük kulübüyüz. E, biz buraya e, yani şeyi görmek için, stadyumu gelmek, görmek için gelmedik. Yani mücadele etmeye geldik. E, bunun bunun bilincindeyiz.
No, no, no. Una pregunta para Domènec. Hola.
E, Domènec Torrent için bir soru sormak istiyorum. Para Iñaki için. Iñaki için bir soru sormak istiyorum. E, Nou Camp'a gel, yani büyük bir zaman, yani sürpriz vermek için Barcelona'ya ne yapman gerekiyor?
Rivales más duros de, de toda Europa, probablemente el, el mejor de, de esta competición.
E, sonuçta e, yani mücadeleye gelmi, geldik. E, elimizden gelen yüzde yüzünü yapmaya çalış, çalışacağız. E, bütün gücümüzü kullanmaya çalışacağız. E, gayret edeceğiz. Bütün e, şartları zorlayacağız. Biliyoruz ki Barcelona e, yani bizi baskı altında tutacak, biliyoruz. Biz bunun bilincindeyiz. Yani biz de topu fazlasıyla elimizde tutmaya çalışacağız. Bu güzel bir mücadele olacak bizim için ve yarın göreceksiniz sizler de.
Hola Iñaki, eh, Juli Claramunt en directe al Twitch de
Merhaba Iñaki. Senin için Barcelona'dan ba- yani başka bir Galatasaray'a gitmek, başka bir kulübe gitmek senin için zor oldu mu? Yani benim için tabii kaleci olarak e, en iyi, dünyanın en iyi kulüplerinden birisinde oynamak tabii ki daha önemliydi benim için. Yani çok yüksek bir kalite Barcelona'da oynamak. Yani en iyi, en iyi e, performansımın en iyisini sergilemem gerekiyor dö- dö- geri dönebilmem için. E, daha fazla vakit alırsam eğer e, bunu gerçekleştireceğimi umuyorum. E, neticede e, birçok yıllar Barcelona'da tabii ki devam ettim. Ama tekrar şansım olduğu zaman, zaman tabii ki e, Xavi aynı şekilde e, benim için iyi bir fırsat. E, bu fırsatı iyi değerlendireceğim ve tekrar e, dö- dönmeyi umut ediyorum.
De Mundo Deportivo.
Merhaba, merhaba Iñaki. E, tarihi bir e, kulüp, Galatasaray çok önemli bir kulüp. Senin adaptasyon sürecin nasıl oldu? Yani Muslera'da yine aynı şekilde e, zorlandın mı?
El club, pues, eh,
E, çok güzel bir ortam şu an bulunduğum yer. E, beni çok iyi ağırladılar birinci günden itibaren. Çok iyi adapte oldum. Çok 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 mutluyum. E, baskının da tabii ki e, bilincindeyiz, zorlukların bilincindeyiz. E, iyi bir değişiklik yapmak için tabii ki çok önemli bir ortam. E, çok memnunum. E, Muslera ile beraber aynı şekilde e, bizim için e, tabii ki Muslera çok önemli. E, götür yani geçirdiği zaman itibariyle Galatasaray'da e, onun kalitesiyle öğreneceğim çok şeyler e, bulunmakta. E, öğrenmek istiyorum birçok şeyi. E, sakatlandı şu an ama e, tabii ki onun e, onun kalitesi tartışılmaz. E, şahsi olarak da tabii kişi olarak da e, birinci günden itibaren e, her zaman yanımda oldu.
Evet, teşekkür ediyoruz. Gracias Iñaki. Ee, hocamız Domènec Torrent'le devam edeceğiz. Ee, idman hazırlıkları için uğurlayabiliriz.
Hocamız Domènec Torrent'e sorularınızı alacağız. Buyurun.
Hola, míster, bona tarda. Benvingut a Barcelona un altre cop.
Moltes, moltes gràcies.
Dos qüestions. Eh, està molt bé aquest Barça amb Xavi i, i, una, i una segona pregunta, si em permets. Als entrenadors us canvia molt el fet de que hi ha, eh, amb aquestes eliminatòries eh, d'anada i tornada, cara o creu, el fet de que hi hagin tret allò del valor doble del gol en camp contrari en cas d'empat, això us canvia molt el que havíeu previst fer, sobretot quan és el primer partit fora de casa, per exemple? Gràcies.
Bueno, el Barça del Xavi, eh, que és la primera pregunta que m'has fet, eh, tothom.
No.
E, Xavi'nin Barcelona'sı yani çok e, iyi bir dönemde şu an. Bu bir sır değil, bunu herkes biliyor. E, belki de yani şu an yılın en iyi döneminde olabilir belki. Yine aynı şekilde şüphe yok. E, şu anki belki de e, Şampiyonlar Ligi'nde olsaydı belki daha iyi olabilirdi. Diğer sorunun cevabı ise bu yeni bir sistem, yani herkes için bazen evde olmak e, zor olabilir yani rakip için. Benim için e, iki bir kazanırsam eğer e, yani iki sıfır dışarıda kaybederse elenmiş olur yani. Benim için ilginç olan işte e, yani sonuçları tabii spekülasyon yapmamız çok zor. Bunu bilemeyiz. Eğer kişisel olarak e, sorarsan e, bunu geçeceğimize inanıyoruz yani. Teşekkür ediyorum.
El Barça hoy en día será un, eh, un rival eh, muy duro con los jóvenes que tiene. No sé si también podría valorarlos a Pedri. Eh.
Bütün herkes biliyor ki e, çok iyi bir e, ekibi var. Şu an çok iyi durumda Barcelona. Çok iyi anlıyorum durumu. Biz de bazen rotasyon yapıyoruz ama yani her zaman aynı seviyede olmuyor yani oyuncular. E, fazla ağırlıklar, yükler olabiliyor bazen ama bu durum e, çok değiştirmiyor yani durum. Bu kalitesini değiştirmeyecekler Barcelona'nın. Yani çünkü profiller değişmeyecek. E, Yani bazen fazla pozisyon bulabilirsin, bazen daha az bulabilirsin. Ferran Torres bazen da, daha çok içeriye girebilir. E, bu çok bir şey değiştirmeyecek. Pedri, Gavi, Nico, yani bu büyük bir hazine Galatasaray, Barcelona için. Genç oyuncular her zaman böyle oldu. E, biraz daha istifade etmek lazım onlardan. Barcelona e, stil olarak, tarz olarak tekrar yani çok iyi öğren- e, oyuncular transfer ediyorlar. E, kaliteli oyuncular her zaman gelmekte Barcelona'ya. Sonra e, oynamak zorunda oldukları zaman Nou Camp'ta e, o sorumlulukla daha çok bilinci oluyorlar. E, bunlar, bu genç oyuncular benim e, hiç e, sürpriz olmadı benim için çok kısa sürede adapte olmaları.
Öncelikle başarılar diliyorum yarınki karşılaşma için. Ee, son oynanan ligdeki Konyaspor maçından e, sonraki basın toplantısında ilk yarıda iyi değildik, ikinci yarıda değişikliklerle daha farklı olduk demiştiniz.
Perdona, no, no oigo nada, ¿eh?
Ee, soruyu da çevirebilir misiniz lütfen? İspanyolcaya. The questions please also translated. Tekrar.
Konyaspor maçından sonraki basın toplantısında ilk yarıda e, çok iyi değildik, ikinci yarıda oyuncu değişiklikleriyle daha farklı bir görünüme kazandık demiştiniz. Yarınki karşılaşmada Konyaspor maçından farklı bir oyuncu tercihi olacak mı? Çok şifreleri vermeden bu açıdan neler söylersiniz?
Bueno, seguramente.
Ya gerçi tabii ki bazı değişiklikler yapacağız muhakkak. Konyaspor'da da yapmıştık biz bu değişiklikleri. Yani farklı bir rakibe karşı oynayacağız. E, her maçta ayrı değişiklikler yapıyoruz. E, fiziki problemler olabiliyor bazen e, oyuncuların. Tabii ki biz buna bağlıyız. E, rakibe bağlı olarak değişiklikler yapabiliyoruz. E, biz şu an bir e, büyük bir e, rakip, yani kaliteli bir büyük bir rakip önündeyiz. E, tabii ki gerektiği zaman da değişikliğimizi e, yapacağız. Eğer kötü bir şeyler olursa tabii ki müdahale edeceğiz. E, aynı şekilde e, evet, iyi gol yeteneği olan tabii ki bir forvetle oynayacağız.
E, çok iyi durumda olmayı istiyoruz yani şu an. E, evet, kötü şanslarımız oldu maalesef. E, önceki oyun e, yedi günde üç maç bizim için ağır oldu tabii ki. E, nitekim e, e, takımın iyi yolda olması tabii ki bizi mutlu ediyor. E, küçük e, Konyaspor'da küçük bir problemimiz oldu. E, onun e, fikstür olarak tabii ki e, kötü bir yerdeyiz ama şu an ama biz bunu aşacağız. E, çöz, çözmeyi azar azar biz bunu çözeceğimize inanıyoruz. E, zaman lazım çünkü futbolda her zaman e, sonuçlara göre e, yani Barcelona da aynı şekilde onlar da e, zorlu bir süreçten geçiyorlar. E, bunun için tabii ki zaman lazım. Bunun için buradayız. E, ben şu anki durumumuzu çok iyi görüyorum. E, şimdi e, bunu tabii ki e, Konyaspor'daki tabii ki biraz da e, üzerine koymaya çalışacağız kazanmak için.
Tothom dona per
E, bütün herkes tabii Barcelona'yı favori olarak görmekte şu an. E, Xavi'nin takımını e, çok iyi görüyorlar. E, ne tür tedbirler almayı düşünüyorsun şu anki? E, nasıl bir Galatasaray göreceğiz yarın? Iñaki'nin dediği göre e, o da çok açık bir şekilde söyledi. E, devamlı ilerleme yolundayız. Devamlı ilerliyoruz. E, Barcelona çok iyi formda şu an. Yani kusursuz olmamız gerekiyor. E, elimizden gelen en iyisini vermemiz lazım. E, doksan dakika içerisinde en iyi oynamamız lazım. Pozisyon vermemiz lazım. E, yani opsiyonlar vereceğiz ama biliyoruz ki kontrol sahibi Barcelona olacağız. Yani bütün ekip takımlar buradan geçiyor. Yani opsiyonlarımız, seçeneklerimiz olacak. Ama e, top bizde olduğu zaman nasıl davranacağımızı biliyoruz ve e, biliyoruz ki çok iyi gelişti Barcelona. E, baskı yapıyor. Kaybetse bile bir şekilde almayı biliyor topu. E, yine saldırmayı da biz de biliyoruz. Sadece defans değil. E, hem savunmada hem e, sal, ileriye doğru dönük futbolda ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz. E, devamlı saldırıyorlar. Barcelona devamlı bize saldıracak ama biz bunun tedbirini de alacağız. E, son dakikalarda çok iyi geçirmemiz lazım. Onun da bilincindeyiz.
Sana şunu sormak istiyorum. Iñaki mi olacak e, kalede? E, Avrupa Ligi'nde e, bazen e, kalecinde değişeceği söyleniyor. Mesela onunla alakalı ne yapmayı düşünüyorsun? Yani son antrenmanda e, bunu belirle, belirlemiştik zaten Iñaki'nin oynayacağını.
Gazetesi öncelikle yarınki maç için e, gönülden başarılar dilerim. Şimdi şöyle e, bir soru soracağım. E, Galatasaraylılar tedirgin. Galatasaraylılar yarınki maç için biraz endişeli. Çünkü baktığımız zaman
E, cuando veamos la... Un momento.
Perfecto.
e, öncelikle gönülden başarılar dilerim yarınki maç için. E, şöyle bir soru soracağım. E, Galatasaraylılar tedirgin ve e, biraz endişeli yarınki maç için. E, de sahaya çıkan Galatasaray sekiz maçta bir puan ortalamasına sahip. sekiz maçta on yedi gol yedi. Takımda bir iyileşme var ancak rakip Barcelona. Ee, nasıl oynamalı Galatasaray? Nasıl buradan iyi skorla çıkabilir sizce? Ve performansınızı nasıl buluyorsunuz bugüne kadarki performansınızı Galatasaray Teknik Direktörü olarak?
E, önceden de dediğim gibi iyi bir yoldayız şu an. E, iyileşiyoruz gitgide. E, biz şu an itibariyle yani e, devamlı iyi yoldayız. Yani düşme hattından artık uzaklaşmış durumdayız şu an. Galatasaray her zaman yukarıda olmaya alışmış bir takım. Yani nerede olmamız gerektiği tabii ki bir problem. Şu an itibariyle yani buradan, bu durumdan çıkmamız lazım. Ee, daha fazla eziyet çekmememiz lazım. Bu bir. E, e, oyuncularla çok çok memnunum. E, farklı profillere sahipler. E, ideal oyuncular. E, iyi bir yoldayız.
E, yani şu anki problem ise e, dört maçta maalesef tabii ki e, şanssızlıklar yaşadık. Galatasaray sadece e, tarz olarak e, e, daha fazla sahip oluyor. E, fazla e, yani e, bu yolda devam etmesi lazım. Tabii ki e, hemen olmayacak ama yani bir yıl zor bir yıl geçiyor. Tabii ki bunu herkes biliyor. Tabii ki e, yani be, oyuncuların kalitesiyle alakalı biraz bir durum. E, ama biraz daha e, kendilerini verdiklerinde bu iş çözeceğimiz, çöz, çözeceğimizi zannediyorum. E, lige, İspanyol Ligi'nde de aynı şekilde Barcelona'nın <clears throat> e, orada da sıkıntı çektiğini görüyoruz. Yani anlamak lazım yani bu durumları. Ben sizleri anlıyorum. İyi bir yıl değil, iyi bir yıl geçirmiyoruz. Yani kulüp için de iyi değil. E, taraftarlar için de iyi değil. Yani en iyi şekilde bitirmemiz gerekiyor. E, ve sizi sevindirmek istiyoruz taraftarları.
Eh, ahora decías que Xavi pues, está con el Barça en el, en el mejor momento del año. Siempre tendemos a las comparaciones.
E, Barcelona her zaman bir dönme ümidimizi, ümidimiz var. E, yani Iniesta'dan, Messi'den sonra Barcelona'nın nasıl olacak gidişatı? Yani Pep Guardiola ile kıyaslamak çok zor. Benim için en iyi antrenman, antrenörlerden bir tanesi. Ee, sadece kazanmayla alakalı değil. Yani yani Xavi'nin yapmış olduğu şey harika. Harika işler yapıyor şu an. Çok güzel işler yapıyor. Yani çok e, açık fikirleri var. E, ne yapacağını biliyor, nasıl yapılacağını çok iyi biliyor. Yani Barcelona için çok iyi bir haber bu aslında Xavi ile devam etmiş, edecek olması. E, yeni transferler mesela yine aynı şekilde çok, çok iyi transferler. E, bunlar da çok geliştirdi Barcelona'yı. <clears throat> Bazen haksızlık e, yapıyoruz. E, yani iyi, iyi oynuyor. İki tane gol attığı zaman e, o zaman diyoruz ki çok iyi değil. Yani her zaman aynı goller atılıyor. İki tane gol atılıyor. Ama yani şu an olan bu. Yani çok iyi bir yoldalar. Barcelona'nın <clears throat> e, Pep Guardiola'nın e, mesela kırk tane e, maç oynadığı zaman da mesela e, şey düştüğü zaman, performansı düştüğü zaman e, yani çok iyi şu an Barcelona yol, yol gittiği yolu ben çok e, çok beğeniyorum. Çok iyi gidiyor.
Gracias.
Moltes gràcies.